Çok özür diliyorum. Bu kimseyi eleştirmek için değil. Ama o kadar kol altı kılı, yanlış mıyım değil miyim? Ama ben kend, ben kendimi insanları kötü kokuyor diyen birisi olarak tanımlıyorum.
En çok ayı
Ben erkek ya da kadın değilim. Ben insanlara kötü kokuyor diye tanımlıyorum kendimi. Ben öyle diyorum. Kendimi böyle tanımlıyorum. Bu yüzden ya ben kendimi böyle tanımlıyorum ama ben bu benim şeyim. Yani anladınız mı? Ben böyle tanımlıyorum. Ben erkek değilim, kadın değilim. Ben kendimi insanları kötü kokuyor diye diyen biri olarak tanımlıyorum. Onu da söyleyeyim.
alıyorum ya da maymuş tabii ki.
Şaka bir yana lütfen alınmasın yani.